Alevlenme dönemi tabii aslında e, birden bir yıldırım düşmesi gibi saniyeler içinde ortaya çıkan bir şey değil. E, asıl önerim doğrusu ailelerin özellikle e, birkaç senedir hastalık sürüyorsa zaten her alevlenme döneminin öncesinde o kişide bazı haberci belirtiler olabiliyor. Mesela kimisinin uykusu bozuluyor, kiminin iştahı azalıyor, kimisi belli pratikler yapmaya başlıyor, daha fazla camiye gitmeye başlıyor ya da dinle uğraşmaya başlıyor. Kimisi daha sinirli olabiliyor, kimisi odasından çıkmıyor, sofraya oturmuyor. Kimisi komşularla ilgili endişelerini tekrar tekrar dile getirmeye başlıyor. Yani herkesin, her hastanın kendince alevlenme öncesi o şeyde, girdapta gösterdiği bir takım belirtiler var. Ailelerin en önemli katkısı burada bu ön belirtileri yakalayıp ha bu halde geçen sene de böyle olmuştu, daha sonra hastaneye yatması gerekmişti deyip bu belirtileri gördüğü zaman uyku, iştah, huy değişikliklerini bir kere doktorla ya da hastaneyle bağlantı kurmaları. Ha bunu önleyemezsek kriz döneminde bir kere önceden, çünkü bu tekrar tekrar krizler olabilir. Bazen üç senede bir olur, bazen altı ayda bir olur. Ne yapacağımızı önceden bir kriz planı yapmakta fayda var. Bu plan çok karmaşık bir şey değil. Neticede böyle bir durumda mesela o kişiyi hastaneye götürmek gerekiyorsa yakında kimlerden yardım istenebilir? Bunların telefonlarının işte buzdolabında, şurada burada bir yerde asılı bulunması gerekiyor. Yani hastanenin telefonu, gerekirse bir güvenlik ya da karakolun telefonu, destek olabilecek akraba ya da komşuların telefonlarının ortada bulunması gerekiyor. Çünkü kargaşa anında bunları temin etmek çok kolay olmuyor. Evin içinde e, bu şiddette olmasa bile ciddi bir tartışma ortaya çıktığı zaman da ailenin tutumu çok önemli. Çünkü e, hasta olan kişi o dönemde kendisini kontrol edemeyebilir. Mesela fazla hareketli ya da bağıra çağıra konuşabilir. Ailenin yapması gereken şey birincisi sesimizi yükseltmememizdir. Bunlar aslında normal insan ilişkilerinde geçerli olan şeylerdir. Ama o kargaşa sırasında bazen aile de bu şeye, kargaşaya kapılıyor ve giderek alevin güçlenmesine neden oluyor. Birincisi sakin olmak, mümkün olduğu kadar yüksek sesle konuşmamak. İkincisi mümkün olduğunca oturarak konuşmak. Üçüncüsü sorun yaşayan yakınına fazla mesafeyi yakınlaştırmamak. Yani onların çok yakınına yaklaşmamak. Çünkü yaklaşmak insanlarda kişisel alanın ihlal edildiği hissini oluşturup tehdit oluşturabildiği için işte mesela bir buçuk, bir, bir buçuk metreden fazla yaklaşmamak, belki sürekli gözüne bakmamak. Ee, yine kişinin tehdit altında ya da kapana kısılmış hissi yaşamaması için e, Yakınının e, odayla, yani odanın kapısıyla hasta arasında bulunmamasında yarar vardır. Yani kişi istediği zaman oradan çıkabileceği hissine e, yaşamalıdır. Tam tersine bazen aileler şöyle yapıyor, işte kapıyı kilitliyor mesela. Ben birkaç hasta hatırlıyorum ki balkondan birinci, ikinci kattan atlayıp bacağını falan kırmak durumunda kaldı. Çünkü o köşeye kapı sıkışmış hissi, çaresizlik hissi bir çıkış arayışına yöneltiyor ve kişi sonradan kendine zarar verebilecek şeyler yapıyor. Kesinlikle kapıyı kilitlememek, hatta kapıyla hasta arasında durmamak bile gerekiyor. Mümkün olduğunca kısa cümlelerle konuşmak. Yani uzun cümleler o sırada kafası karışık olan kişinin anlayabileceği şeyler değildir. Kısa cümleler söylemek, mesela otur, biraz sonra tamam istersen yalnız kalabilirsin gibi. Ee, diğer önemli bir şey kesinlikle tehdit edici ya da işte o hesap sorucu, onu aşağılayıcı ya da çocukmuş gibi davranmamaktır. İşte şimdi polis çağıracağım veya işte seni Bakırköy'e götüreceğiz veya Çapa'ya götüreceğiz, bilmem Erenköy'e götüreceğim falan gibi. E, sanki ortada o kişinin bir suçu varmış ve bu suçu cezasını çekecekmiş gibi bir havaya kesinlikle girmemek gerekiyor. Yani kişinin üstüne gitmemek gerekiyor. Ee, önemli bir şey, kişiler kriz anında sese karşı hassas oldukları için, hani temin söyledim, e, yüksek sesle konuşulmamasını, sesini yükseltilmemesi, ama odanın içinde başka ses kaynağı varsa, mesela dışarıdan çok gürültü geliyorsa pencerenin kapatılması veya başkaları varsa mutlaka mümkün olduğu kadar odanın tenhalaştırılması önemlidir. Televizyon, radyo gibi bir ses kaynağı varsa onun kapatılması önemlidir. Bunlar yapıldığı takdirde çoğu zaman belki hastaneye falan gitmeden de bu akut şey kriz, her neyse sebebi atlatılabilir. Yani ailenin burada da bence e, anahtar rolü var diyebilirim. Ama biliyoruz günlük hayatta herhangi bir evin içinde bir tartışma çıktığı zaman insanlar hani geri adım atayım, karşımdakine rahatlamasına izin vereyim yerine işte üste çıkmak, kendi tezini savunmak ya da kendi düşüncesini karşısındakine dikte etmeye çalışmak gibi bir pratiğimiz olduğu için bunu yapmak kolay değil ama bunlar bilinirse çok hastalığın o sıradaki gidişinin çok dramatik değişiklik gösterebileceğini hatırlamak lazım.